Birlikte bir şeyler yapılıyor. Fakat bir süre sonra sanırım mecburen oralardan ayrılınacak. Bunun karşılığı ne? Bu orada ne yaratacak? Sanırım bütün bunları da düşünmek gerekiyor. Ben şeyden biliyorum, İzmit Kocaeli depreminden. Tabii ki gene çocuklar üzerinden biliyorum ama çocuklar için orada özel bir takım işte programlar vesaireler yürütürken üstelik de Birleşmiş Milletler kurumları sonra oradan çekildiğinde bu çocuklar üzerine çok büyük etkiler yaratmıştı. Yeni bir rutin oluşmuştu ve o rutin de ortadan kalkmıştı ve yerine hiçbir şey konmamıştı. Dolayısıyla aslında dayanışmayı konuşurken galiba oraların yeniden inşa meselesini de konuşmak gerekiyor. Belki hani önemli konulardan biri de bu diyerek Zehra'ya veriyorum sözü. Zehra, buyur lütfen.
Ezgi, ben de kaldığın yerden başlayıp sonra aklımdakilere döneyim. Tam da dediğin gibi aslında yani deprem ilk olduğunda deprem bölgelerinde bir sürü kurum vardı destek olmak için ama şu an işte belki iki elin parmağını geçmeyecek kadar kurum kalmış oldu. İşte destekler azaldı, sınırlandı ve bunlar insanların üzerinde zaten hayatları ellerinden alındı bir şekilde ve tamamen çaresizlik, terk edilmişlik gibi hisleri sebep oluyor. Dolayısıyla bizim aslında önerdiğimiz herkese ve kendimizin de yapmaya çalıştığı şey burada yerel örgütlenmeyi sağlamak. Yani bu da doğrudan dayanışma ilişkisiyle yapılabilecek bir şey zaten. Yani işte mesela sen çocuklardan örnek verdiğin için şu an oradan gideceğim. Çocuklarla çalışma yapabilecek Hatay'da anaokulu öğretmeni olan ya da işte pedagojik eğitim almış olan vesaire e, genç kadınlar olabiliyor, başka başka insanlar olabiliyor, bunun uzmanları olabiliyor. Dolayısıyla o insanlarla o çocukları bir araya getirebilecek ve bu çalışmayı yapabilecek alanı sağlamak üzere birazcık yol açıcı da olmak lazım. Yani ben geldim buraya, bir şey yaptım ve gidiyorum. Herhangi bir şeye temas etmiyor. Sadece günü kurtaran belki bir şey oluyor ama arkanda bıraktığın enkaz çok daha büyük oluyor. Dayanışma kısmına aklımdakilere gelecek olursak da yani birazcık o dayanışma kelimesinin anlamının boşaltıldığını düşünüyorum. Tam da bu son dönemdeki özellikle neoliberal politikalarla birlikte. Dayanışma özünde işteşlik taşır, yani karşılıklıdır. İki tarafın birbiriyle olan ilişkisinden doğan bir şeydir. O yüzden işte birinin gelip birine bir başkasına bir şey yaptığı, verdiği hiyerarşik bir yapıdan bahsedilmez kesinlikle dayanışmada. Karşılıklı olarak insanların birbiriyle kurduğu bağdır aslında. Birbirine destek olma sürecidir. Biz bunu Biz diye hep bahsediyorum. Çünkü gerçekten hep bir arada kadınlarla, işte İstanbul'dan veya başka illerden gelen arkadaşlarımla birlikte bu süreçleri deneyimlediğimiz için dilim hep biz olarak dönüyor. Yakın zamanda şiddete maruz kalan bir kadın boşanma süreci için destek olduk. O süreçte tabii ki halihazırda yani deprem olmamış bölgelerde bile bir kadının şiddet sebebiyle boşanma sürecini başlatması çok zor. Yani çok irade kırıyor çünkü kamu kurumları, bu işte kolluk kuvvetlerinden tutun adliyedeki bazı mekanizmalara kadar aslında ya da bir belgeyi temin etmeye kadar, muhtara kadar. Biz de bunları had safhada yaşadık Hatay'da ne yazık ki. Yani kolaylaştırıcı olunması gerekiyorken çok ciddi anlamda zorlaştırıldı bu süreç. E, biz de kadının yanındaydık ve destekçisi olarak oraya nereye gidilmesi gerekiyorsa ve ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyorduk. Tüm işlemler bittiğinde ve artık o süreç başlayabildiğinde kadın şey dedi, yani bugüne kadar ben böyle bir durumda ne yapacağımı bilmiyordum ama şu an öğrendim ve benim gibi bunu yaşayan bir kadın olursa ben de onun yanında olacağım. Ya tam da böyle bir şey aslında dayanışma kurmak. Bizim yapmaya çalıştığımız şeyin ta kendisi bu. Bunun gibi birçok örnek anlatabilirim. Bir önceki konuşmamda tiyatro ve koro çalışmasından bahsetmiştim. Birazcık da ondan bahsedip sonra tekrar sana teslim edeyim Ezgi, çok vakit almadan. E, şimdi zaten depremin kendisi ciddi anlamda travma yaratan bir şey. Hepimiz bunu gördük, tanık olduk, belki bizzat yaşadık. Bunun üstünde geçenlerde bir kadınla konuştuğumuzda şey demişti. Biz işte hep birlikte erkeğiyle, kadınıyla, çocuğuyla, osuyla, busuyla depremi yaşadık ama ertesi gün olduğunda çocuğun altını nasıl değiştireceğim? Ya da kahvaltıyı nasıl yapacağız? Ya da işte kayınpederimin bakım ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağım derdine düşen bendim. Kadınlardı dedi. Deprem herkese oldu ama kadınlar depremin şiddetini daha fazla hissetti diye tanımladı yaşadığı şeyi. Ben bundan daha güzel bir tanımlama bilemediğim için doğrudan onun sözlerini burada söylemek istedim aslında. E, bu sebeple kadınlar bir arada olma, o depremin yarattığı travmalardan arınma, o travmaların üstüne eklenen travmalardan uzaklaşabilmek için aslında hem dayanışmaya hem de sanatın belki klişe bir tabir olacak ama gerçekten iyileştirici gücüne sarıldılar. Depremin 40. gününde mesela İzmir Efes'te antik kentte tiyatro, okuma tiyatrosu gösterisi yapıldı. Şu an bir arkadaşımızın yazdığı 365 gün isimli bir oyunu Hataylı kadınlar kendileri e, sahneleyecekler 6 Şubat'ta. Yine Hataylı bir kadının yazdığı 6 Şubat'a ithafen yazdığı bir türkü var mesela, bir uzun hava aslında. Koro eşliğinde onlar söylenecek ve bugün mesela koro çalışması vardı. Her bir kimimizin gözü doldu, kiminden yaşlar aktı. Ama o türkü bittiğinde birbirimize sarıldık ve gözümüzün içine baktık. Bu yani insani olarak hissettiğimiz şeydi. Ama bu dayanışmayı büyütmenin yollarını da bulmak zorundayız. Çünkü tek başına benim, onun, Ali'nin, işte senin yapabileceği şeyler değil bunlar. Buna sebep olan bir hükümet var. Buna sebep olan bir politika var. Bu politikanın değişmesi ve dönüşmesi için bizim toptan bir sürece girmemiz gerekiyor. Dayanışmayı orada da göstermemiz gerekiyor. Yani bugün Can'ı vekilliğini düşüren politikanın kendisi neyse, dün bir yıl önce Hatay'a yardım göndermeyen politikanın kendisi de zihniyeti de aynı şeydi zaten. O günden bugüne belki daha farklı bir dayanışma mekanizması kurabilmiş olsaydık belki bugün Can'ın vekilliği düşmeyecekti. Dolayısıyla başka yollar bulabilmeyi umut etmemiz lazım. Buna kafa yormamız lazım ve dayanışmayı doğrudan politikaları etkileyecek mekanizmalara baskı yapabilmek için de kullanabiliyor olmak gerekiyor. Onun o işlevini de düşünmek gerekiyor diye toparlayayım. Zannediyorum vaktimi aştım bile. Sana bırakıyorum Ezgi.
Tamam. Çok teşekkür.